Bu işi becer.
Kanal Ardanuç'tan hepinize merhabalar. Boğazçayır bölgesindeyiz. Soğuk su mevkiinde. Burada da tabi orman kesimi olmuş ciddi anlamda.
Bunun yaprakları mı yoksa hepsi mi doğranıyor anne?
Çayırların ortasından tabi yol vurmuşlar.
Hep onlar onları.
Yukarıya doğru yol vurmuşlar. Buralar
Biliyorum ki şey en azından pancar topluyorum.
Bak orada dolu oğul, hep o.
çok güzel çayırdı yani.
Bak bak ora hep o bak.
Annemler pancar topluyorlar. Ne bir göster bakayım.
Şöyle.
Neydi?
He.
Ha bu çay böyle hep
Baba ben de göstereyim.
Hmm.
pancardı lan.
Evet, e, şey sapları biraz mor. Saliha da toplamış maşallah. Hani göster, yakından göster kızım. Evet.
Bak elini çıksana oğlum.
Pancar.
Çıkamadım ki.
Az o yanı git, hem de çok güzel var.
Hadi.
Az git.
Evet, ya. Ama burada çok güzel var.
Ha, buralarda var kızım.
Ya da toplayın ha buraya.
Hadi yenge de pancar topluyor.
Başını tutar.
Ne yapacaksın kızım bunu?
Hayır.
Pancar alayı. Nasıl olur da eskiden bir pancara gitme meselesi vardı. Neydi o?
Giderdik.
Yaylada mı gidilirdi pancara?
Yaylada giderdik da. Pancar toplardık, sakız toplar gelirdik da.
Baba burada yılan olmaz mı?
Yaylada pancar to şey sakız toplamaya gittim. Av Şükrü'nün anası. Dedi ki hadi Şahan'a. Abu senin yaylada bir şey yok, evde de bir şey yok mu? Dedim ki var var. Neydi kız karının adı?
Levazı.
Livazerine ne dedim? İlla iki tane hasırım var ama ki biraz eskidir dedi. Onları açıyorum bir sökülerim.
Ay korktu şimdi.
Ana canım çıksın kız.
Bunları kurutacak mıyız anne? Kurutacak mıyız?
Pancarı
Güzel sorgulayacak mı?
doğranıp serin bir ortamda kurutulması lazım. Kopya çekiyorum ha bu arada, onu da söyleyeyim yani. Kışın pancar tüketiliyor. Yani
Ya bu gece işte kimsenin aramına gitme oğul. Araya hep pancar.
yeşillikler
Toplayak ya da ele de gidelim.
bu insana faydalı. Buradaki insanların ömrünün uzun olmasının temel sebeplerinden birisi bu yeşillikler.
Halal hediyeler. Hey, orada bu kadar yoktur. Burada çok var.
Yeşilliği bol yemek lazım. Burası soğuk su. Burası mesire alanıydı normalde. Burada kebap vurulan bir yer vardı. Hasan dayı gelir burada bir tane baraka gibi bir şey yapmıştı. Burada kebap vururdu. Orada suyumuz var. Muhammed Fatih'in gittiği yerde.
Bir
Burası yağmur ormanları değil. Burası Artvin Ardanuç.
ormanlar.
Konaklı Köyü
Ormanı.
ormanları. Geldik. Yine hakeza doğa çok cömert.
Cam sakızı arıyoruz.
Allah doğanın vasıtasıyla bizlere bin bir nimet veriyor. Burada çam sakızı var. Çam sakızı çoban armağanı dedikleri bu. Evet.
O başka var mı?
Bunu da çiçip diyorlar bizim burada. Dur oğlum, baltayla alalım.
O sana veriyor, vermiş.
Al bunu.
O sana vermeye çalışıyordum elimle.
Tut bunu. Hadi bakalım bir tutalım baltayla.
Evet.
İnşallah zayi etmeden çiçeği koparırız.
Zarar vermeden ağaca. Ağaca zarar vermeden koparırız.
Baltanın ucuyla. Dedik burada şey yapalım.
Çam sakızı çıra arayalım.
Çıra arayalım dedik.
Evet, sadece, sadece çam sakızı bulduk.
Sakız bulduk. Çam sakızı. Evet. Şöyle göstereyim ben size. Hadi bakalım. Sessiz durunca ne kadar huzurlu değil mi Muhammed Fatih?
Arkadaşlar bir de e, burada çıra çok zor bulunuyormuş.
Evet.
Onu öğrendik.
Çıra aradık. Bulamadık henüz. Nasip bulacağız.
Böyle ben taşıyayım. Hatta ben denemeye başlıyorum. Bunu deniyorum baba. Bir de
Dene bakalım.
arkadaşlar bunu deneyelim de. Çıra değilse iki saat yani de, diyelim bulamıyoruz. Değil.
Çıra değil değil mi oğlum?
Evet.
Tamam, başkalarına bakalım. Muhammed Fatih sakız buldu. Çam sakızı.
Çam sakızı
Göster bakayım babam.
şurada biraz daha var.
Oo, onu baltayla alalım. Babam kopmaz.
Bunlar yapışmış. Da onun için bunları baltayla alacağız. Alacağım.
Hadi bakalım baltayla alalım bunu.
Ee, e, e, bir çıra böyle kesilecek. Kesilmesi lazımmış arkadaş. Arkadaşlar e, çıra, çırayı babam buldu. Bir tanesini kesti.
Çocuklar burada doğayla büyüyorlar. Şehirlerde betonların arasında ayakları toprağa basmadan büyüyen binlerce çocuk var. Özellikle pandemi sürecinde. Burada kuş sesleri arasında doğada çıra nedir, odun nedir, çam sakızı nedir onu görüyorlar.
Arkadaşlar arkadaşlar ilk önce
Biraz sert ya. Böyle.
Çıkar da.
Ben abi odunu vurdum baba oraya. Az yer. Avını vuralım mı? Pancar topladık, çıra yaptık, sakız yaptık. Şimdi de piknik safhası.
Bir tane bulamadım.
Anam peştemal peşine.
Hani sakız?
He. Anam peşten ballidir. <laughs> Bu soğuk sudaki çayırı dedem bir kısır camuşa almış
Ulan burada görünce.
zamanında. Burada koyun yatırmışlar. Kimden almıştı baba burayı? Baba.
He.
Kimden almıştı bu çayırı?
Koç Osman derler, Osman.
Koç Osman denen bir abiden almışlar. Amcadan, dededen neyse. Ee, Koç Osman da şey yaparmış burada. Kavurma yaparmış. Dedemin bir kısır camuşu varmış.
Al diyorsun yani. Gel buraya gel.
Bu çayırı almış. Şimdi Kazım amcamların çayır. Abi çok fazla ot yok şu anda. Sessiz, sakin.
Bence de Muhammed Fatih.
Kuş sesleri arasında.
Yemiyor mu lan?